Merhabalar, ben Efidancım.com'dan Sabit. Sizlere bu videomuzda Efidancım.com üzerinden satış yapılmakta olan Summer red Elma Fidanı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Summer red Elma Fidanı tüplü olarak yılın 12 ayı dikilebilmektedir. Açık kök olarak ise Kasım ayı ile Nisan ayının ikinci haftasına kadar dikilebilir. Summer red elma fidanın meyvesi orta irilikte olup kırmızı bir renge sahiptir. Meyve eti beyazdır. Mayhoş, tadı mayhoştur. <clears throat> Erkenci bir elma türüdür. Hasat zamanı Temmuz ayının ikinci, üçüncü haftaları arasındadır. Summer red elma fidanı klasik, yarı bodur ve tam bodur olmak üzere 3 ayrı anaç üzerine aşı yapılarak çoğaltılmaktadır. Dikim mesafeleri klasik anaçlarda sıra arası 6 metre, sıra üzeri 6 metre olarak yapılabilir. Yarı bodur anaçlarda sıra arası 5 metre, sıra üzeri 3 metre olarak yapılabilir. Tam bodur anaçlarda ise sıra arası 4 metre, sıra üzeri 2 metre veya 1,5 metre olarak yapılabilir. Summer red elma fidanında ve diğer meyve fidanlarında dikkat edilmesi gereken önemli husustan birisi de tepe kesimidir. Sağlıklı bir tepe kesimi yapılabilmesi için fidanımızın aşı noktasından itibaren, şu göstermiş olduğum nokta aşı noktasıdır. Aşı noktasının üzerinden 60 ila 90 santim arasından kesim yapılması gerekir. Daha yüksek yaptığımız zaman 120-130 santimden biz tepe kesimi yaparsak fidanımızın hem gelişimi iyi olmaz hem de bakım koşulları o kadar zorlaştırmış oluruz. Fidanın tacını ne kadar aşağıdan verirsek, yani taç dediğim kısım tepe kesimini yaptığımız kısımdan itibaren yan dallar oluşacaktır. Gördüğünüz üzere bu fidanımızın tacını oluşturduğumuz, yani şeklini verdiğimiz kısımdır. Dediğim gibi sağlıklı bir tepe kesimi yapabilmek için aşı noktasından itibaren 60 ila 90 santim civarından kesim yapılması gerekir. Summer red elma çeşidine tozlayıcı olarak Golden, Granny Smith ve Gala çeşitlerini kullanabiliriz. Benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Efidancım.com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi kredi kartı, BKM Express, havale ve kapıda ödeme gibi yöntemleri kullanarak verebilirsiniz.